Arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle beraber PvP oynuyoruz arkadaşlar. Yanımızda kim var? Eren var tabii ki de. Hadi başlıyoruz. 3, 2, 3, 2, 1, go. Oha shit. Bana ne, bana ne, bana ne, bana ne? Ben aslı var oğlum ben. Ben de ölmem. Oha ne? Potion'um gitti. Tamam. Tamam, elimizle kapışın. Aynen. Bu sefer parkur yapacağız yine. Ben kazanacağım tabii ki de. Tamam, koydum. Hadi. Tamam hadi parkur. Evet arkadaşlar, parkur yapacağız. Parkur yapan kazanan daha fazla, yani daha iyi itemler alacak arkadaşlar. Yani diamond kılıç gibi. Hadi. Ne? Aynen, siz de gelin arkadaşlar bu seriyi istiyorsanız. Oğlum potion içmişsin sen. Tamam, 3, 2, 1, go, başla. Bana ne oğlum? Cici. Cici bana ne? Cici. Hayır. Ben kazandım. Tamam, geliyorum. Tamam hadi 3. Yerine geç bunun arkasına. 3, 2, 1, go. Hadi düşmek istemiyorum. Allah, ben de düştüm, ben de düştüm. Ya. Devam ediyoruz ha. Aynen, kırılmaz ki. Aynen hadi ya. Ben düşmeye çalışıyorum şu an. Düşeceğim hadi lütfen, ben kazanacağım, ben kazanacağım, ben kazanacağım. Ya düş lan. Hadi ya lütfen. Düş aşağı, düş aşağı. Düşmüyor lan. Ya.
O tamam, ben de düştüm hele şükür. Ya fark etmez oğlum. Ya çok geride kaldım ben. Salak yine düştü. Hop. Tamam ben düşmedim. Allah ben de düştüm. Yok böyle bir şey. Yok böyle bir şey, ben de düştüm. Oğlum ya çok kötü. Çok noob oynuyoruz ya. Ya yok böyle bir şey. Abi ilk başında yapmıştım ben bunu. Abi düşmüyor bir de ya. Hadi kırıl kırıl kırıl. Ya abi kırılmıyor. Benim de şu an 1 2 3 aynen. Çektim. Ya tamam çektim ben ki devam ediyorum. Hop. Düşersem küfür ederim, game over olurum ha. <laughs> GG. GG. Hadi gidelim, PvP atıyoruz ama bu sefer bir olan ilk, yani kazanan bir atacağız bu sefer. Bu sefer bir atıyoruz. Yine ben birinciyim. Parkur prosu. 50 kere düşüyor parkur prosu. Şimdi hadi. Gir itemlarına gir. Potion'unu kaldır. Ha kaldırmışsın. Hadi. Ben bu sefer burada duracağım. Burası niye karanlık birader? Hadi. Ne kadar proyum ya. Efendim? Chest plate. Bilmiyorum ki. Tamam hadi. Zaten bir el atacağız ya. Kazanan bakalım kim olacak. Hadi. Görünüyor. 3. Go. Ha daha başlamadık mı bebeğe? Tamam hadi 3, 2, 1 go bu sefer. Bak öyle yapmak yok, oynamam. Oynamam, öyle bir şey yok. Yere vurma hadi. Allah hayır.
Aa, lag oldu. Çok yediğim gitti. Abi çok güzel rekt atmışım. Orada yemek yemeseydim ölüyordum bu şerefsiz. Of. Aa, lag oldu. Lag oldu, lag oldu, lag oldu, lag oldu. Dur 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 vurma. Lag oldu. Ben de bunu yemiyorum. Bir elde aynen. Oo, kopuyor bunlar yine. Aynen, bu da root atacak. Da root atmayı bilmiyor bebek bu. Biliyorum onu, duymuyor tabi. Tamam. Giydiğim görünüyor mu? 3 2 1 go hadi. Bunu kazanan alır. GG. 3 kalp. Gel yanıma bitireyim bölümü. Yani berabere sayısın, ben kazanmadım böyle. Bir elde atalım hadi, bir elde atalım hadi. Çünkü 1-1 oldu şu an, sen onu yiyorum şu an. 3 hadi. Yerine geç, yerine geç. Alo. Bak giy şunu da. Oo. Sen onu giy hadi. Bunu kazanan kazanacak. Boş ver hadi. Skype'den düştü de. 3 Go. Go. Tamam hadi go. Hadi. Please. Hadi lütfen. GG. GG arkadaşlar, ben kazandım. Bu bölümü de. Gel. Tamam, evet arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Güle güle. Bay bay.